Filmi ikimiz de seyrettik.
Evet.
Sen sabah 9'da gittin, ben de sana özendim.
Evet.
O yüzden filmin ilk 20 dakikasında kaçırdım.
<laughs> Öyle olmuş sende.
Teşekkür ederim Çağrı.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu tür filmleri Amerika'da da, dünyanın başka ülkelerinde de bilimsel gerçeklik açısından ele alıyorlar, değerlendiriyorlar.
Tabii.
Sen de çok başarılı bir bilim yayıncısısın, bilim iletişimcisisin. Sana onu sormak istiyorum. Sence film bilimsel gerçeklik açısından, Oppenheimer'ın kişisel hikayesi açısından nasıl bir paralellik gösteriyor ya da nerede birleşiyor, nerede ayrışıyor?
Yani genel hatlarıyla, şimdi ben Mehmet Bey gibi bir profesyonel film eleştirmeni değilim ama bir izleyici olarak genel bir fikrim var ve bu fikrin önemli bir bölümünü işin bilim tarafı şekillendiriyor tabii. Ama tarihsel isabetlilik bakımından genel olarak filmin çok başarılı olduğunu söylemek mümkün. Orada çok iyi çalışılmış. Hikaye anlatımı bence muhteşem. Yani böyle çok sadece kronolojik gitmeyip 4-5 farklı paralel hat üzerinden gidip gelmesi Christopher Nolan'ın bu işi ne kadar başarılı bir şekilde yansıtabildiğini gösteriyor. Ama bilimsel tarafında işin tabii ki orada bomba ile ilgili bilim vesaire bunlar tamamen doğru bir şekilde gösterilmiş. Sadece mesela ben bazı noktalarda acaba daha iyi olabilir miydi diye kafama takılan yerler var. Mesela Christopher Nolan'ın meşhur bir şekilde CGI kullanmak, yani bilgisayarla üretilmiş görüntü kullanmak istememesi, atom bombası gibi bir şeyin daha sıradan piroteknik yöntemlerle, işte ateşin kontrolü, patlayıcı, daha yaygın bildiğimiz patlayıcıların kullanımı üzerinden bir görüntü oluşturmayı hedeflemiş. Ama sorun şu ki bir atom bombası sıradan patlayıcılardan çok farklı şekilde patlayan bir yapı. Ve Nolan'ın diğer filmlerinde bu CGI'yi kullanmama isteği yeterli korkutuculuğu sağlayamadığı üzerinden kurguluyor Nolan. Halbuki bana kalırsa atom bombasının en azından CGI ile üretilmiş tarihsel versiyonuna yakın bir şekilde üretilmiş bir patlaması sıradan patlayıcılarla erişilebilecek ve erişilmiş olan filmdekinden daha korkutucu olurdu <laughs> gibime geliyor. O noktada bazı şeylerim var, hani endişelerim var. Mantar bulutunu tam olarak oluşturamamış olmaları. Çünkü yerden 12 kilometre yükselen bir alev topu hayal edin. Sadece birkaç kilometre ötenizde. Şimdi bunu normal patlayıcılarla yapamayacakları için zorlanmış perspektif uyguluyorlar. Yani daha küçük bir patlamayı daha yakından çekip sanki çok büyük bir patlamaymış gibi göstermeye çalışıyorlar. Ekrana o şekilde yansıtıyorlar. Ama bence bu yöntem o korkutuculuğu tam olarak verememiş ki asıl vermek istedikleri mesajın o olduğu düşünülürse, bunun yarattığı, az önce Mehmet Bey'in de dediği gibi o yarattığı çelişkiyi verme bakımından. Bir iki diğer noktada da bunlar hani çok ufak tefek şeyler. Hani bu Kuantumla ilgili düş dünyasına daldığında, hayal kurduğunda gösterdikleri o küçük atom animasyonları biraz fazla hazır video tadı vermiş bana kalırsa. Birazcık daha, yani çünkü şimdi Interstellar gibi bir örnekle ister istemez kıyaslıyor bilimseverler. Ve şimdi Interstellar'daki Gargantua kara deliği akademik makalelere konu olmuş bir kara delik. Sırf filmde üretmek adına yaptıkları simülasyonlar akademik makalelere yayın oluyor. Burada şimdi o şeyi kalibre bence tam olarak tutturulamamış ama onun dışında tarihsel geçerliliği ve olayların nasıl geliştiği konusunda büyük oranda isabetlilik var. Bazı ufak tefek detaylara da belki ilerleyen noktalarda değiniriz.
Biraz film üzerinden, Oppenheimer'ın kişiliği üzerinden, tarihsel perspektif üzerinden gidelim.
Tamam.
Şöyle ki sen zaten YouTube'da birkaç tane Oppenheimer üzerine içerik hazırladın. Kişisel olarak en fazla dikkatini çeken şey ne?
Oppenheimer sadece benim videolarımda göstermeye çalıştığımın da ötesinde çok çelişkili bir karakter. Kendi içerisinde özellikle de bu atom bombasının üretimi ve sonrasında kullanımı konusunda zaten projede çalışan hemen bütün bilim insanları gibi o da bir rasyonalizasyon çabası, bir bilim insanı olarak bunu rasyonel bir zemine oturtma, bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmazsak Naziler yapacak veya bunu yapmazsak İkinci Dünya Savaşı'nın devam etmesinden ötürü çok daha fazla insan ölecek gibi bir rasyonalizasyon çabası. Ama bir yandan da bu teorik olasılıkların, belki olurların karşısında pratik olarak gerçekten yok edilen yüz binlerce insan ve buna sebep olan kişi olma çelişkisi söz konusu. Bunun haricinde inanılmaz bir bilim makinası Oppenheimer bir yandan. Fiziğe inanılmaz tutkulu bir adam, inanılmaz dahi bir kişilik, çok depresif bir karakter, kadınlara fazlasıyla düşkün bir karakter film boyunca da gördüğümüz gibi ve inanın bana hepsi gösterilmemiş filmde. <laughs> Dolayısıyla böyle çok renkli değişik bir kişilik ama ve özellikle de devletle olan sonrasındaki sürtüşmeleri, komünist kimliğinin o dönem McCarthy döneminde çok ciddi sürtüşmelere neden olması ve devletten adeta aforoz edilmesiyle tıpkı yani yer göklere yükseltilmiş Amerikan Prometheus'u olarak bilinen bir dönem Amerika'nın en güç Albert Einstein'dan kat kat güçlü bir bilim insanının bir gün içerisinde, birkaç gün içerisinde yerle yeksan edilmesi ve sahneden silinmeye çalışması, bunun yarattığı çok ciddi çelişkiler var psikolojisinde ruhun. Yani istiyor ki barışı getirebilsin ama getiremeyeceğini de görüyor. Ve böyle bir çelişkilerle dolu bir karakter. Ve yani bir sinemaya, beyaz perdeye yansıtmak için bundan daha iyi bir karakter zor bulunur. O yüzden çok iyi seçilmiş bir kişi bana kalırsa Oppenheimer.
Seni dinlerken birkaç soru birden belirdi aklımda. <laughs> Ama öncesinde yönetmenimizden birinci görseli hazır etmesini isteyeyim.
Tamam.
Neden? Çünkü dahi deniyor.
Evet.
Zekasından, işte <laughs> bilime olan tutkusundan ve başarısından hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Hiçbir şüphemiz yok. Dolayısıyla birinci görsel hazır olduğunda soracağım sana, biz onu sadece atom bombasının keşfiyle mi biliyoruz, bilmeliyiz?
Hı hı. Evet, yani
Yoksa başka şeyler de var mı?
burada
Mesela şu an önümüzdeki üç görsel nedir? <laughs> Bunun Oppenheimer'la alakası nedir?
ilişki. Evet. Yani şunu söyleyeyim. Oppenheimer biraz belki talihsiz bir şekilde, birazcık da onu konuşabiliriz. Tarihin ona yüklediği sorumluluğun peşinden giderek atom bombasının babası olarak bilinen kişiye dönüşmüş. Eğer bu tarihsel gelişim silsilesi yaşanmasaydı Oppenheimer'ı biz bambaşka şekillerde biliyor olacaktık çok büyük ihtimalle. Ve burada gördüğünüz üç tane görsel aslında onun öngörüsünü, bilimsel öngörü gücünü çok güzel bir şekilde gösteriyor. Sol taraftaki bulut odası diye bildiğimiz Cloud Chamber olarak adlandırılan bir deney düzeneği ve orada bakın alt taraftan bir çizgi giriyor ortadaki şeride, ortadaki metal kurşundan olan plakaya ve sol tarafa doğru kıvrılarak çıkıyor. O giden şey pozitron dediğimiz bir atom altı parçacık. Ve bu parçacık daha o dönem sadece Dirac diye bilinen Paul Dirac diye büyük bir bilim insanının geliştirdiği denklemlerin olası sonuçlarından biriydi ve Oppenheimer bunu öngörüyor. Ve bunun yarattığı, yani pozitron diye, nedir pozitron? Elektronu hepimiz biliyoruz. Atomun etrafında dönen eksi yüklü parçacıklar. Elektronla aynı kütleye sahip ama yük bakımından pozitif olan bir parçacık olması gerektiğini öngörüyor Oppenheimer. Ve bundan 2 sene sonra pozitron bulunduğunda gerçekten pozitronun bulunmasına Nobel ödülü veriliyor mesela. Ve Oppenheimer bunun olması gerektiğini öngörüyor. İkincisi ve üçüncüsü nötron yıldızı, bir nötron yıldızı ve bir kara deliği görüyoruz orada. Hatırlarsınız kara deliğin 2019'da ve geçtiğimiz yıl iki tane fotoğrafı çekildi. Biri M83 galaksisinde, biri bizim galaksimizin merkezindeki kara deliklerden.
Bu da onlardan bir tanesi sanırım.
Evet, bu da M83'ün kalbindeki kara delik. Bunlar evrende gördüğümüz en yoğun gök cisimleri. Nötron yıldızları ve kara delikler. Ve Oppenheimer yıldızların, büyük yıldızların Yakıtı tükendiğindeki füzyon diyoruz, o yakıtı sürdüren enerjiyi açığa çıkaran hidrojenlerin birbirine kaynaşmasını, birazdan gene gireriz bunlara. Bu yakıt sona erdiğinde, hidrojen tükendiğinde o yıldıza ne olacağını teorik olarak hesaplamaya çalışıyor ve hesaplamalarının sonucunda büyük yıldızların, belli bir sınırın üzerindeki yıldızların ya nötron yıldızlarına ya da o zaman tahayyül bile etmek zor, ışığın bile kaçamayacağı bir noktaya çöktüğünü öngörüyor Oppenheimer. Ve bugün buna kara delik diyoruz. Yani belki atom bombası olmasaydı ve bu çalışmalarına devam etmiş olsaydı Oppenheimer, atom bombasıyla değil belki de tarihin en önemli astrofizikçisi ve parçacık fizikçisi olarak hatırlayacaktık. Dolayısıyla atom bombasını ayıştırdığımızda bile inanılmaz bir katkı var bilime. Bu Oppenheimer'la ilgili bilinmesi gereken önemli bir detay bana kalırsa. Sadece atom bombasından ibaret değildi Oppenheimer.
İbaret değil, değil mi? Peki Manhattan Project'te, yani bu atom bombasını icat etmeye çalıştıkları projede birçok döneminin bugün de hala hatırlanan çok önemli bilim insanları çalışıyor.
Evet.
Bu bilim insanlarından üçünün halihazırda projeye başlamadan önce Nobel ödülü var.
Hı-hı.
Birçoğunun da projeden sonra Nobel ödülü oluyor.
Nobel ödülü. <laughs>
Ama bugün biz onları değil de Oppenheimer'ı konuşuyoruz.
Oppenheimer konuşuyor. Evet.
Ama Oppenheimer'ın ödülü yok.
<laughs> Evet.
Sen bunu nasıl açıklıyorsun ya da ne biliyorsun bu konu hakkında?
Evet. Yani Oppenheimer 3 kere aday gösteriliyor ve hiçbirinde kazanamıyor. Bununla ilgili iki büyük nokta var. Birincisi, özellikle de ilk aday gösterildiği, yanlış hatırlamıyorsam 1957 yılında ki komite o zaman atom bombasının etkileri halen çok sıcak. Dolayısıyla atom bombasıyla ilişkili birine, hele ki başındaki kişiye bir Nobel ödülünün verilmesi acaba doğru mu düşüncesi var, hakim. Ama ikincisi ve daha olası açıklaması şu. Bu az önce sözünü ettiğim, bu arada sadece bunlardan ibaret değil. Oppenheimer güneşin çoğunlukla hidrojenden oluşması gerektiğini de öngören ilk kişi mesela.
Ve sonrasında
Ve sonrasında bunun şu anda %72 kadarının güneşin hidrojenden oluştuğunu biliyoruz mesela. Veya öğrencisiyle yaptığı çalışmalarla işte hidrojen atomunun doğasına yönelik enerji seviyeleri, çok teknik detaya girmeyelim, boğucu olmasın ama o enerji seviyelerinin Paul Dirac'ın açıkladığı gibi olmayacağını ve Lamb kayması denen öğrencilerinden Willis Lamb'le birlikte yaptığı çalışmada böyle bir açıklama geliştiriyorlar ve Lamb Nobel ödülü kazanıyor öğrencisi mesela bu Lamb kayması yoluyla. Dolayısıyla bilime çok fazla açıdan katkı sunmuş biri. Ama hiçbirinde kendi başına sonuca götürememiş veya götürmemiş. Özellikle de bu Atom Manhattan projesinden ötürü. Yani bir öngörüde bulunuyor ve bu müthiş bir öngörü olması, şu olmalı işte büyük yıldızlar kara deliğe çökmeli gibi. Ama onun Daha ileri düzey analizini yapmadan bırakıyor. Şimdi ondan sonra gelenler bunu çok daha kapsamlı bir şekilde açıkladıkları zaman Nobel ödülünü onlar alıyorlar ve bu nedenle Oppenheimer 3 kere aday gösterilmesine rağmen ödülü alamadan gidiyor. Yani temel açıklama bu.
Evet.